Gizli numara. Alo?
Alo.
Noel dayı.
Berkay, nerelerdesin bakayım? Haftalık dayağını yemeye gelmedin, merak ettim seni. Hasta mısın canım? Ayn?
Ben çok uzaklardayım Noel dayı. Bu, bu, bu hafta annemlerle şehir dışına çıktık.
Hem.
Hem, hem ya. Beni dövemeyeceksin işte. Oh be, işte mosmor oldun mu? Oh be, bir haftada dayak yemeden geçireyim be. <laughs> Oh, oh be, ne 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 ne. Noel dayı beni dövemiyor. <laughs>
Aa, hiç öyle şey olur mu Berkay? Ben yanında olmasam da dayağını yemelisin.
Yemeyeceğim işte. Kendimi de dövmeyeceğim. Yeter artık ya, yeter artık.
Dur, dur, dur buldum. Ben sana cepten dayak yollayayım.
Cepten da, dayak mı?
Evet, e, oralarda garanti dayak yirmi dört var mı? Bak bakayım.
Garanti dayak yirmi dört mü? <laughs> O ne ya? Yok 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 yok, buralarda öyle bir şey yok.
<laughs> Vardır vardır, dikkatli bak. Her yerde var artık bunlardan canım. Teknoloji çok ilerledi. <laughs>
Bu ne ya? Anne! Noel dayı size yirmi beş tokat gönderdi. Şifreniz otuz beş yirmi dört.
otuz beş yirmi dört şifre kabul edildi.
Allah! Ne oluyor ya?
Bip bip oluyor, bip bip.
Bip bip ne ya? Bip bip ne?
Sen bilmiyor musun lan bip bipi? He?
Bip bip.
Biri bip bip bup bup. Bırı bup bup bip bip. Para geldi. Cep bop. Para geldi. Oo! Salla. Oh oh oh. Bip bip. Para geldi. Bip bip. Para geldi. Bip biri bip biri bip biri bip bip. Bip biri bip biri bip biri bip bip. Oo, salla salla göbecikleri at, dayakçıkları at, tokatçıkları at. Oo! Bip biri bip biri bip biri bip bip. Biri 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 bip bip. Biri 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 bip bip. Bip.